Arkadaşlar tam Ö S Y M kokulu bir soru. X, Y, Z gerçel sayıları sıfırdan farklı sayılar olmak üzere olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, kesinlikle geldi. Şimdi arkadaşlar dikkat edin dediğim yere dikkat edin. Mutlak değerin ayrı ayrı toplamları, yani iki sayının mutlak değerleri içinde ayrı ayrı toplamları aynı mutlak değer içinde toplamından daha büyük oluyorsa o zaman bu sayılar zıt işaretli. Yani Y ile Z zıt işaretli arkadaşlar. Bir kere bunu hemen söyleyin. Y ile Z zıt işaretli. Bunu söyledim. Daha sonra şunu yapacağız arkadaşlar. Mutlak değer x artı y küçüktür x artı mutlak değer y diyor ya. Burada da şunu görmeniz gerekiyor. Yani birden fazla durum var mı acaba diye düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve birden fazla da maalesef durum var. Şimdi onlar için ne yapacağız? Panzehir tabloyu yapacağız arkadaşlar. Şimdi tek tek soracağım. X artı y artı olabilir mi? Bakın mantıken bakın. Burası artı, burası artı. Sayılar aynen gelir. Bu eşitlik sağlanmaz. Peki. Başka bir şey düşünelim. X eksi y eksi olabilir mi arkadaşlar? Olabilir mi? Mesela eksi iki verirsin. Eksi beş verirsin. E, eksi iki verirsin. Eksi beş verirsin. Burası beş diye çıkar. beşten iki gider üç. E, bu da eksi üç. Evet, olabiliyor. X eksi y eksi olabiliyor. Bu güzel. Bu güzel. Peki x artı y eksi olabiliyor mu? Ona bakalım. X artı y eksi olursa arkadaşlar burası her, burası artı. Burası da yine artı. Burası artı ama burası eksi olduğu için bu da olabilir. Bu da güzel. Bu da güzel. Peki x eksi y artı olabilir mi? Ona da bakalım. X eksi y artı olursa arkadaşlar burası artı, burası da artı, burası eksi, burası artı. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanamaz. Demek ki iki tane durum var. He, ikisi de sağlıyor. O yüzden zaten kesinlikle doğrudur diye yazdım soruyu. Y ile Z zıt işaretliydi. Y eksi ise Z artı, Y eksi ise Z artı. Şimdi bakalım. X çarpı Y sıfırdan büyüktür. Evet. X çarpı Y'nin sıfırdan büyük olduğu bir durum var ama olmadığı bir durum da var. Buna kesinlikle doğrudur diyemem. X çarpı Z sıfırdan küçüktür. Evet, buraya göre sağlıyor ama buraya göre sağlamıyor. Buna da kesinlikle doğrudur diyemem. Y çarpı Z küçüktür. Bakın Y çarpı Z eksi mutlak değer x öbür tarafa atın. Y çarpı Z küçüktür mutlak değer x oldu. Y ile Z'nin çarpımı arkadaşlar her türlü eksi. E, X de her türlü zaten artı. Yani mutlak değer x de her türlü artı. Dolayısıyla e, eksi bir sayı artı bir sayıdan zaten küçük oluyor. O zaman bu kesinlikle doğru oluyor. O zaman cevabımız C seçeneği yalnız üç olacaktı. Evet, bundan belki daha farklı, daha zor öncüller sorulabilirdi arkadaşlar ama bence bu dozda iyiydi.